Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızdaki bir takım soru işaretlerine çözüm bulacağız diyorum. Öncelikle kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Kolektif bir açılım olduğu için de bireysel e, sorularınıza tam olarak cevap vermeyebilir. Sadece size uyanı alıp kabul edin. Diğerlerini evrene iade edin. Hiçbir şekilde kabul etmeyin. Evet, şimdi konumuza gelelim. Üç farklı deste oluşturacağız. Öncelikle onu söyleyeyim. Konumuz yolun sonunda mıyız yoksa bizim için bir gelecek var mı arkadaşlar? Evet. Hemen kartlarımızı seçmeye başlayalım. Yolun sonunda mıyız? Bizim için bir gelecek var mı?
Evet. bir, iki ve üç arkadaşlar. Birer tane de obje koyalım. Şöyle leprikonumuz var. İrlanda paracini. Şöyle Çanakkale'den Truva atımız var. Ve Hindistan'dan da bir tane filimiz var. Haydi bakalım. Seçiminizi yapın. Biz de açılıma başlayalım. Evet, ben bir numaralı Leprechaun'dan başlamak istiyorum. Şöyle Truva atımızı ve filimizi aldım. Leprechaun'dan şöyle görünüyor mu? Şöyle. Ha, süper. <clears throat> Evet, yolun sonunda mıyız? Bizim için bir gelecek var. Şimdi hatta şunları da açayım ben de. Şimdi daha anlamlı olacak sizin için. Şimdi gelecekle <clears throat> ilgili planları var. Gelecekle ilgili planları var ama bu planları yaparken de biraz kaos içinde. Çünkü belirsizlikleri var. Ne olacağını tam olarak kestiremiyor. Öyle yapıyor olmuyor, böyle yapıyor olmuyor. Aslında bir fırsat kolluyor. Bu fırsatı kolluyor ama e, aranızda bir ülke mesafesi olabilir, bir şehir mesafesi olabilir, bir ayrılık olabilir. Bir mesafe var aranızda. E, bu mesafeyi aşmak için bir fırsat kolluyor. Sizin sevdiğinizin farkında, çok sevdiğinizin farkında ve e, kesinlikle dönüş yapacak size. E, şu anda kendini böyle biçare, zavallı, e, güçsüz, işte çöl ortasında kalmış e, bir Bedevi gibi görüyor. E, kesinlikle yolunu, yönünü bilmiyor. Ne yapacağını bilmiyor. Ne, nasıl karar vereceğini bilmiyor. Sadece aklında, fikrinde siz varsınız. Sürekli bir muhakeme içinde, sürekli bir e, kafasında sizi döndürüyor, duruyor, döndürüyor, duruyor. Sürekli sizi düşünüyor. Ve gerçekten e, çok değerli bir insan olduğunuzu, e, şu ana kadar görmüş olduğu en e, en e, ona hitap edecek en iyi kişi olduğunuzu ve gerçekten de e, kutsalı sayılabilecek bir insan olduğunuzu bize söylüyor. Şimdi geleceğinizde sizin e, onunla birliktelik var mı? Evet, bu muhakeme sürecini bir müddet sonra aşacak ve artık e, bir karara varacak bu kişi. Zaten varmış şu anda da kesin net karar artık. Yani net sonu dönüşü olmayan bir karar. Ve bu kararı verecek, size bir haber gönderecek. Bu sekiz gün içinde olabilir ya da e, bu ayın içinde olabilir. Ama e, bu dönüşü yapacak. Hatta bugün bile olabilir arkadaşlar. Korkularının üstüne gitmeye karar vermiş. Bir takım korkuları vardıysa da bu ilişkiyle ilgili. Belki evlilik korkusu vardı. Belki yetersizlik korkusu vardı. Zaten size çok yeterli olduğunu da düşünmüyor. Onu da söylemem, söylemem gerekiyor ki. Ama sizi kaybetmek de istemiyor açıkçası. Dolayısıyla da bu korkuların üstüne gidecek bu kişi. Ve e, çevredeki bir takım faktörler varsa sizi etkileyen, ilişkinizi etkileyen bu faktörleri de ortadan kaldırmak için savaşmaya hazırım diyor arkadaşlar. Evet, onunla bir geleceğiniz var mı? Evet, kesinlikle bir geleceğiniz var arkadaşlar. Evet, kesinlikle bir geleceğiniz var. Ve e, size doğru artık e, yola çıkmış. İşte bugün, yarın e, ya da bu ay içinde bir haber alacaksınız. E, hiç merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak. Evet. Leprikonumuzun açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim iki numaralı destemize. Böyle bir truva atımız vardı. Şuraya bir kart daha seçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu kişi çok üzgün, böyle ne yapacağını bilemiyor. Eli ayağı kesilmiş. Yani zamanla geçer demiş, geçmemiş. E, üzüntüsü daha da artmış. Böyle yataktan kalkmak istemiyor, hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani böyle birisi onun hayat enerjisini emmiş, götürmüş, mahvetmiş onu. Evet, hayatını mahvetmiş. Ee, ki, kesinlikle kendisiyle ilgili bir şey yapmak istemiyor bu kişi. Hani zorunlu olmasa yemek bile yemeyecek yani o derecede e, bir hale gelmiş. Ve şimdi e, sizinle ilgili çok güzel hayalleri var bu kişinin. O benim diyor bir tanem diyor, o benim imparatoriçem diyor, o benim hayalimdeki kadın diyor. Ve e, onun ağzından çıkacak tek bir söz bile e, benim için bir emirdir diyor. Bununla ilgili fırsat kolluyor aslına bakarsanız. E, bu fırsatı da yakalayacak ve bir takım şeyleri başlatmak için adım atacak bu kişi. Aranızda bir takım tartışmalar olmuş. E, gerçekten kırıcı davranışlar olmuş. Ama bu kırıcı davranışları e, bu kişi kadere bağlıyor. E, çevreye bağlıyor, kıskançlıklara bağlıyor, negatif enerjilere bağlıyor, ona bağlıyor, buna bağlıyor. Kendine bir türlü bağlamıyor. Evet, o da güzel. Ee, ve bu kişi e, bu bu zamana kadar bir beklentisi olmuş. Hani siz bir adım atar mısınız falan şeklinde. Atmadığınız için de bugüne kadar beklenilmiş. Ama bu kişi artık beklemek istemiyor. Son bir kozu kalmış elinde ve bunu kullanmak için adım atacak bu kişi. Bu kişi ama direkt gelmeyecek. Ben size onu söyleyeyim. Bu kişi ortak bir arkadaşınız olur, ortak bir dostunuz olur, bir akrabanız olur. Bu kişiyi aracı yapacak ve bu kişi vasıtasıyla bir takım şeyleri size iletecek. Ve artık hani savaşmak, dövüşmek istemiyor. Birilerinin yardımıyla bu ilişkiyi toparlamak istiyor. Kendi başına cesareti yok. Zaten bir şey yapacak hali de yok. Ama E, bu ilişkiyi e, daha güzel bir seviyeye taşımak için kesinlikle e, birilerini aracı yapacak bu kişi. Ve e, bu şekilde de sizin e, kalbinizi tekrar kazanmayı arzu ediyor. Çünkü hayatımda görüp görebileceğim, bulup bulabileceğim yegane değerli insan diye e, söylüyor. Gerçekten çok güzel hayalleri var sizinle ilgili. İnşallah e, istediğiniz şekilde tamamına erer her şey diyorum. Evet, Çanakkale'den Truva atımız bu şekildeydi. Bence güzeldi. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basın lütfen. Hatta yorum da yaparsanız çok çok sevinirim. Ama yapmam diyorsanız siz bilirsiniz, problem yok. Evet, şöyle bir Hindistan'dan da filimiz var. Hemen onu da alalım. Bakalım bize filimiz neler neler söyleyecek. Evet. Şimdi ee, bu kişi bir takım gerçeklerle yüz yüze gelmiş. Şimdi ne yaparsa iyi olur, ne yaparsa kötü olur, onun e, artık dengesini bulmuş. Aslında bu, bu kişi sizinle bir konuşma yapmış. Bir konuşma yapmış ve bu konuşmada demiş ki buradan e, gidelim, ne bileyim Kanada'ya yerleşelim. Buradan gidelim işte İstanbul'a yerleşelim. Buradan gidelim işte e, şuraya yerleşelim, buraya yerleşelim. Böyle bir konuşma geçmiş aranızda. Ve e, bu konuşmanın akabinde sizden bir cevap gelmemiş. Hani böyle e, biraz e, sürüncemede bırakmışsınız olayı. İşte bu e, nedeni de şu. E, çevrenizde belki anne babanız, belki akraba çevresi, belki o şu bu, belki iş çevresi. Yani bir takım yükümlülük, yükümlülükleriniz olduğu için bunu yapamadım, yapamamışsınız ama ona, ona da hayır diyememişsiniz. Dolayısıyla da böyle bir sürüncemede kalmış. Ama bu kişi e, bu isteğini, arzusunu tekrarlayacak arkadaşlar. Ve size bir fırsat verecek. Ve bu fırsatın akabinde de zaten size bir teklifi var. Bu bir evlilik teklifi, bir sözleşme, bir anlaşma, bir akit. Dolayısıyla gideriz, birlikte gideriz. Bu nikahımızı da yaparız.
Ve e, hayatımıza bakarız. E, mutlu birliktelikler yaşarız diyor. Mutlu bir beraberlik yaşarız diyor. Bu fırsatı sizin değerlendirip değerlendirmemenizle alakalı bir durum yaşanacak. Ve e, bir müddet e, daha bir sürünceme e, devam edecek gibi ama yine de o olgunlukla bu süreci bekleyecek yani. Çünkü gerçekten değer veren bir insan, gerçekten olgun bir insan, gerçekten kökleşmeyi isteyen bir insan ve yani böyle e, toy hareketleri yok. Ne bileyim e, hani bugünümü geçireyim yarın Allah kerim şeklinde bir insan değil yani, böyle gerçekten olgun, ayakları yere basan, ne istediğini bilen bir insan ve istediği de gerçekten e, gayet e, olumlu, güzel. Çünkü e, hayatınızın başka bir yerde daha güzel olacağına dair bir e, kanaatı var. Evet, dediğim gibi bilgelikle bu süreci yönetecek, bekleyecek ve siz bunu kabul ettiğiniz zaman onun için hayat işte o andan sonra başlayacak. Ve e, sizin de şu ana kadar elinizi kolunuzu bağlayan e, maalesef sorumlu olduğunuz insanlar varsa bu sorumluluktan da kurtulmuş olacaksınız. Hem ruhen hem bedenen bir rahatlama gelecek ve hayatınızda e, sizin ikiniz için yeni bir çağ başlıyor diyebilirim. Güneş tekrar sizinle birlikte doğacak ve e, bu kişiden de bir e, çocuğunuz olacak sizin arkadaşlar. <laughs> Çünkü zaten bu kişi köklenmeyi, büyümeyi, aileyi e, önemseyen bir insan ve bunu yapmak için de e, bu fırsatı değerlendirmenizi istiyor. Evet, güzeldi. E, filmimizin açılımı da böyleydi. Hemen kartlarımızı da toparlayalım şöyle. Bizim için bir gelecek var mı? Yoksa yolun sonunda mıyız? Açılımımız bu şekildeydi. Güzeldi, olumluydu yani. Genel anlamda çok olumlu sonuçlardı. Evet. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Hatta yorum da yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim hepinize ve hoşça kalın.